Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Aydın Yayınları A Y T Matematik denemelerinden güzel bir soruyu sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi en büyük alana sahip üçgenin köşelerinin koordinatları A, B, C olarak verilmiş ve D'nin pozitif gerçek sayı olduğunu biliyoruz. Şimdi A B C üçgeninin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bize verilen denklemleri incelediğimiz zaman şimdi bir nokta bir denklemin üzerinde ise yerine yerleştirdiğimizde o denklemi sağlar. Ve burada mesela A yerleştirilmiş, B yerleştirilmiş ve C yerleştirilmiş kısımlarımız aynı. O halde biz burada y eşittir. Buradaki bilinmeyenler yerine x yazarsak eksi iki x kare artı x artı bir denklemine ulaştığımız zaman şimdi a'ya sıfır bunun üzerinde olduğunda yerine a koyarsak bu denklemi elde etmiş oluyoruz. Aynı şekilde b'yi yerleştirdiğimizde bu denklemi ve c'yi d'yi de bunun üzerine yerleştirdiğimizde bu denklemi elde etmiş oluyoruz. Yani aslında bu noktalar C noktamızın koordinatları da C'ye D olup o da bu parabolün üzerinde ve A B C'nin alanının en büyük olmasını istiyoruz. O halde burası tabanken en büyük olabilmesi için diğer bir noktamızın bunun tepe noktasında olması gerekecek ki bu durumda buradan aşağıya indirdiğimiz yükseklik en büyük olsun ki alanımız en büyük olabilsin. Yani C Y D noktamız aslında bu parabolün tepe noktasıysa şimdi tepe noktasının apsisini bulmaya çalışırsak zaten bunlar bizim köklerimiz ve burası orta nokta olduğu için bu durumda toplamlarının yarısı yani bir bölü iki bölü ikiden tepe noktamızın apsisi bir bölü dört olup fakat bizim buradaki yükseklik için bunun ordinatına ihtiyacımız var. Bunun için de elde ettiğimiz denklemde x gördüğümüz yere bir bölü dört koyarsak burası olacak bir bölü on altı. Artı diyelim, aynı şekilde burada yerleştirmiş olduk. Artı bir de birimiz vardı. Şimdi sadeleştirmemizi yaptık. Burası oldu eksi bir bölü sekiz. iki ile genişlettiğimizde artı iki bölü sekiz. Burayı da sekiz ile genişletmiş olursak sekiz bölü sekiz olacaktır. Yani on eksi birden tepe noktamızın ordinatı da bu durumda dokuz bölü sekize eşit olacaktır. Şimdi bu üçgenin alanına gidersek elimizde taban üç bölü iki çarpı diyelim yükseklik dokuz bölü sekiz olup bir de bunları ikiye böldüğümüz durumda alanımız yirmi yedi bölü dört kere sekizden otuz ikiye eşit olup cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. Dilerim sizler için faydalı bir çözüm olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.